İsim vermiş. Ben sana isminle hitap ediyorum.
Tamam mı?
Tamam mı?
Çitlenmek.
Ben senin gibi şey koymam.
Tamam mı?
Yavruşkom.
Tamam, çek elini. Çek elini.
Yavruşkom. Yavruşkom. Rahat ol.
Bir çakarım ağzına.
Hadi çak çak. Hadi çak. Hadi çak.
Aa, Burak! Hey, terbiyesizlik etme Burak lütfen.
Aynı grubuz biz ya.
Kalabalıkta herkes konuşur ha. Dikkat et.
Dediğim şey var. O da bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Ne oldu oğlum, sen yoğurt yiyince bir şey olmuyor da çocuğun balına mı karışıyorsun?
Oğlum basketçi.
Ha?
Aldım anahtarını.
Ha?
Nasıl olacak?
Abi şöyle baktığın zaman herkes adam gibi. Biz de herkesi adam yerine koyup adam gibi çalıştık. Şimdi bakacağız şöyle uzaktan mı adamlar, adamlıktan mı uzaklar göreceğiz.
Ahlaksızlık etmedim. Takım bir karar aldıysa saygıda oldum. Ama eğer bana bir daha böyle küçük düşürücü, rencide edici gelirlerse takımın kararı falan yok. Benim kararım var, o kadar.
Come, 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 come on!